Böyle yaptım hemen basit bir şekilde. Tamam. Her neyse geri alalım. Bir de çalıştırıp deneyelim. Yağ banyolu debriyaj balatası, yağ ise depo üzerinde bilgiler var. Motor yağı yirmi ve elli bir litre. Şanzıman yağı ise S A E on V eksi otuz ya da dört yüz on transmisyon yağı. Şanzıman yağı bir litre sekiz yüz milim alıyor. Yani iki litreye yakın yağ alıyor. Gel bak buraya da. Şurada bir depo havalandırma var. Depo havalandırma. Genelde çapa makinesi aş, arkaya eğim olduğundan havalandırma en üst noktada oluyor. Bu tarafa gelelim. Yağ tapası ise havalandırma yok. Yağ tapasında havalandırma koyulmuyor yağ tapasında. Bu sayede yağ kaçaklarının önüne geçirmiş oluyor. Yağ kaçırmıyor. Bak burada bak. Şu vites kolunu görüyor musunuz? Vites kolu şurada somun var. Bak somun anahtarla açılıyor. Mesela burada boşluk yaptı. Burcu bitti değil mi? Bu şeyi somun gibi yeri söküp yenisini takıyorsunuz. Ayrıca keçeli sistem var. Keçeli sistem olduğunda yağ sızdırma minimumdur. Yağ banyolu dönem debriyaj bakın hava filtresi önde. Hava filtresini yana da alabiliriz dedik ama yanda ne var arkadaş? Ya, yanda.
Aç aç.
Hey.
Tampon.
Ha, açtık bak. Hava filtresi üzerinde toprak toz koruyucu ek sünger var. Burada buradan içeri giriyor. Yağ dibinde yağ var. Yağı dolaşıyor. Tozlar orada kalıyor. İkinci süzme de iki toplam bir yağ, iki, üç, dört tane filtreleme işlemi yapılıyor. Şimdi bu filtre yanda olsaydı eğer çapaları toprak fırlatır, toz fırlatır. Hava filtresi daha çok tıkanması sebebiyle sebep olacağından dolayı hava filtresi yerinin değişmesine karşı çıktık. Yani değişmesini, değişmemesini uygun gördük böyle. Neyse, Bolat Atom çapa makinesini birden çalıştırmayı deneyelim. Şimdi vites boş da olsa, yani dolu da olsa çalıştırabiliyorsunuz ama yine de siz her ihtimale karşı vitesi boş yapın. Şimdi yeni mazot koyduk, biraz geç çalışabilir çünkü sıfır makine. Önce kompresör yaptırıyoruz. Kompresör bak sıkıştı. Bundan sonra kulbütör var burada bak. Görüyor musun? İşte burada sıkıştırdım, bunu basıyorsunuz. Kesinlikle ipi sıkıştırmadan oraya basmayın. Şimdi çekelim bakalım. Bir daha yapalım. Gazını açalım. Gazı açmamışız.